Boğaz reflüsü son yıllarda giderek sıklığı artan bir problem. Ee, ancak ne yazık ki halkımız arasında boğaz reflüsüyle mide reflüsü arasındaki fark ne yazık ki çok iyi bilinmiyor. Boğaz reflüsü olan hastaların önemli bir bölümünde mide yakınması olmaz. Çünkü bu hastaların midesi genellikle normaldir ama midenin normal olması reflünün başka bölgelerde rahatsızlık yapmadığı anlamına gelmez. Boğaz reflüsü genellikle hastalar ayakta iken gündüz saatleri içinde ortaya çıkan bir problemdir. Bunun temel nedeni mideden zaman zaman geriye kaçan mide içeriğinin e, belli bir e, seviyenin üzerine çıkması sonucunda boğazda tahrişe neden olmasıdır. Mideden gün içinde insanlarda yaklaşık elli defa mide içeriğindeki asitli sıvı geriye kaçar. Ancak bunun boğaza kadar geri kaçması anormal kabul edilir. Çok enteresan bir bilgi. Mideden elli defa yukarıya kaçan reflü içeriği normal kabul edilirken haftada üç veya daha fazla reflü içeriğinin boğaza geri kaçması anormal kabul edilir ki bu aslında birçok insanda zaman zaman görülebilecek bir problemdir. Boğaz reflüsü olan insanların toplumda yaklaşık yüzde yirmi civarında olduğu kabul ediliyor bugün. Bunun da temel nedenleri arasında beslenme alışkanlığında son yıllarda ortaya çıkan değişiklik gözümüze çarpıyor. Katkı içeren, doğal olmayan, genetiğiyle değiştirilmiş gıdaların gitgide daha yaygın kullanımı sonucunda boğazımızdaki savunma mekanizmaları yetersiz kalıyor ve bu da boğaz reflüsüne yol açıyor. E, midede şikayet olmadığı için bu hastaların önemli bir bölümü bu rahatsızlığın e, reflüden kaynaklandığını anlamakta güçlük çekiyor ya da bu söylendiği zaman bunu kabul etmekte güçlük çekiyor. Ancak yapılan e, basit endoskopik muayenelerle, basit e, kulak burun boğaz tetkik yöntemleriyle ve çok gerekli olursa da yirmi dört saatlik asit ölçümü metoduyla bu hastalarda e, asit reflüsü olduğunu çok kolaylıkla ortaya koyabiliyoruz. Boğaz reflüsünün tedavisi aslında temel olarak mide reflüsünün tedavisiyle aynı. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta boğaz reflüsünde ilaçları günde tek doz kullandığımız zaman, yani tek sefer kullandığımız zaman hastaların tedavilerinde yeterince başarı sağlayamadığımız. Bu hastaların ilaçlarını günde mutlaka iki sefer kullanmaları gerekiyor, sabah ve akşam olarak. Bunun yanında bazı hastalarda gerekliyse yardımcı ilaçlar da kullanıyoruz ve tedavi süresini dört ile altı ay arasında devam ettiriyoruz. Bu tedavi sonucunda hastaların yaklaşık yüzde doksan beşinde başarı sağlamak mümkün. Ee, çok nadiren bazı hastalarda bu oranı yakalayamadığımız zaman ek tetkikler gerekli olabiliyor. İşte o zaman gastroskopi, endoskopi gibi, mide endoskopisi gibi yöntemlere başvurmamız gerekiyor. Tedavi oranları dediğim gibi son derece yüksektir ve ek tedavi genellikle gerekmez.